Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeyle birlikte inceliyor olacağız. E, pek çok veriye değineceğiz. Bugün borsalar açıldı. Çok güzel bir açılışla açıldılar aslına bakarsanız. Şu anda an itibariyle Nasdaq tarafı iki nokta yirmi ikilik bir yükselişle başladı güne. Ee, burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. on bir bin yedi yüz konumu açılış itibariyle bunu beklediğimi söylemiştim sizlere. on bin yedi yüzün yukarı kırılımı geldi. Ee, burada evet bir düzeltme olabilir. Ee, ilk defa yetmiş yedi yetmiş sekizli seviyeleri gördü burada Nasdaq tarafı. Ee, böyle ufak tefek geri çekimler yaşansa da hedef artık hedef konumumuz on iki bin iki yüz kırklar gibi gözüküyor. Ee, eğer bu bölgeyi de aşabilirsek tüm zamanların en kritik e, hareketlerinden biri gelmiş olacak ve buradaki majör ikili dip formasyonu tamamlamış olacak Nasdaq. E, biliyorsunuz Amerika borsalarının yükselmesi kriptolara da öncülük ediyor. Kriptolara da çok e, pozitif şekilde etkiliyor. E, bu sebeple bu tabloyu da yakından takip ediyoruz. Bunun dışında sizlere söylemiş olduğum kırılım sonunda geliyor gibi duruyor arkadaşlar. Henüz net değil. E, burada önünde bir iki tane mum daha kapatması gerekiyor buradaki M A iki yüzün üstünde. S and P tarafı sonunda boğa sinyali verdi arkadaşlar. M A iki yüzü yukarı yönlü kırmayı başardı. Bu sebeple bugün çok çok önemli bir gün, bunu kutlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. E, yorumlarda bu konularla ilgili fikirlerinizi siz de belirtebilirsiniz. Ama genel itibariyle dört bin on altının üstünde kapatılacak olan günlük kapanışlar S and P tarafını daha da kuvvetlendirecektir. Bu da tabii ki Bitcoin tarafına çok pozitif yansıyacaktır arkadaşlar. E, şimdi işin bir de Bitcoin tarafına geçelim. Bazı arkadaşlar borsalara neden baktığımı anlamayabiliyorlar. E, Bitcoin'in, kripto paraların tüm kaderini arkadaşlar şu anda Amerika tarafı belirliyor. Gerek enflasyon sayılarıyla gerekse F E D tarafının faiz artışlarıyla birlikte. Bunun dışında bir de borsa etkisi var. E, dolar, doların da ayrı bir etkisi var. Bu sebeple maalesef e, biz de sürekli o tarafa bakmak durumunda kalıyoruz. Boğa sezonları iyice piyasaya hacim girdikten sonra sert bir boğa sezonuna e, giriş yapabilirsek buradan e, artık ayrışabiliriz ama iyi yüklü bir miktar para girişi gelene kadar Bitcoin'e, hacimler artana kadar maalesef Amerika tarafını esas almak durumundayız burada. E, şimdi bu veri peki bize ne söylüyor? Bugünkü yükselişi arkadaşlar Bitcoin henüz fiyatlamadı. Bitcoin tarafında dün konuştuğumuz düzeltme geldi. Temas etti buradan yirmi iki bin beş yüz fiyatlarına bir düzeltme beklediğimden bahsetmiştim dün. E, Bollinger orta bandına kadar. E, fakat majör düzeltme gelmeden biz burada muhtemelen yirmi dört bine yürüyeceğiz diye bir cümle e, kullanmıştım. E, bu görüşümün hala arkasındayım. Buradaki negatif uyumsuzluğa bakacak olursanız arkadaşlar burada birinci tepeye aldık. Burada bir trend söz konusu. İkinci tepeye aldık. Evet, negatif bir uyumsuzluk olabilir bu ama henüz çok erken negatif uyumsuzluğun gerçekleşmesi için benim şahsımca. Burada e, tekrardan bir trend teması. Bu trend teması da muhtemelen bizleri yirmi dört bin iki yüzlere kadar götürür diye düşünüyorum. Orası bir sonraki majör direnç bölgemiz Bitcoin tarafında. yirmi iki bin sekiz yüz bölgesi bizim desteğimiz arkadaşlar. Henüz net şekilde kazanamadık bu desteği, doğru söylemek gerekirse.
E, ama kısa bir süre içerisinde kazanacağımızı düşünüyorum ben. Burası yine dönüşlerde, e, düzeltmelerde esas destek konumlarından bir tanesi olarak kabul edilecektir. Ara bir destek. Asıl sağlam destekler yirmi bir bin beş yüz bandında duruyor. Bitcoin oldukça yüksek bir boğa gücüne sahip arkadaşlar şu anda. E, bunu böyle sadece psikolojik verilerden, sadece insanların yazdıklarından söylemiyorum. Teknik tarafa da bakacak olursanız ne zaman aşağılara bir temas gelse yirmi iki bin iki yüzlere, yirmi iki bin sekiz yüzlere, bunun bir benzeri e, buradaki on beş on altı Ocak'taki hareketlerde de yaşandı. Ne zaman aşağıya şöyle bir iniş gerçekleştirirse direkt alıcıyla karşılaşıyor ve alıcı, e, taleple hemen fiyatı tekrardan yukarı yönlü itiyor arkadaşlar. Bu da oldukça güçlü bir boğa, e, gücü olduğunu, Bitcoin'in sağlam bir yükseliş momentumuna sahip olduğunu bizlere gösteriyor. Bu önemli bir veri. Bunu kenara koyalım. E, bir de bunların dışında güzel bir şey daha oldu. Buradaki dominans endeksi tarafı artık yükselişini bir nebze de olsa durdurdu arkadaşlar. E, şu anda destek almış gibi duruyor M A yirmiden. E, burada kırk dört otuz birin üstünde kapanış yapmamamız gerekiyor ki altcoin'lere sağlam bir para girişi olsun. Tüm bu yükselişlerden özellikle altcoin tarafında rahatça faydalanalım. Bunun gerçekleşmesi için de kırk dört otuz bir konumunun yukarı yönlü kırılmaması gerekiyor. Şu anda tam direnç bölgesinde, e, oradan bir ufak red yedi. Tekrardan oradan red yemesi ve buradaki, e, muhtemel bir ikili tepe, şöyle birazcık karıştı, tekrar çizelim. Şöyle muhtemelen bir ikili tepe formasyonuna gidip buradan dominansın aşağı çekilmesi bizler için en iyi şey olabilir arkadaşlar. Özellikle altcoin tutanlar için, e, sert bir altcoin atağı, sert bir altcoin para girişi söz konusu olur. E, şimdilik Bitcoin'le hemen hemen başa baş gidiyorlar diyebiliriz. Altcoin'ler genel olarak Bitcoin yükseldiği günlerde yükseliyor, Bitcoin düştüğü günlerde düşüyor. Bu tablo buradaki tablo negatife döndüğünde değişecek. O zaman artık Bitcoin düşse de yatayda da kalsa altcoin'lerde bir rally devam edecek. Ama henüz onun için var. Birazcık daha var gibi duruyor. En azından buradaki tablo henüz kesinleşmedi. Bunu da kenarıya ko- koyalım. Bu da önemli bir veri. E, bunun dışında bir de bahsetmek istediğim diğer bir önemli veri var arkadaşlar. E, biliyorsunuz F E D tarafı yaklaşıyor. Yavaş yavaş artık F E D tarafına geliyoruz. Haftaya bir F E D toplantısı olacak. E, bu toplantıda şu anda bir yirmi beş puanlık artış beklentisi oluştu piyasalardan. Çok olumlu bir enflasyon geldi bu ay. O sebeple yirmi beş puanlık bir artış durumunu piyasa fiyatlamış gibi duruyor. Bunun üzerinde gelecek rakamlar piyasayı direkt negatifiteye sokar. Direkt aşağı yönlü kafamızı tekrar indiririz. E, ama bu ve bunun altında gelecek olan sayılar Bitcoin tarafına en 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 büyüğü faiz artışının olmaması olur arkadaşlar. Bu hareket çok daha ivmeli, çok daha kuvvetli bir şekilde yukarı yönlü devam eder. Eğer F E D tarafı, e, bir faiz artışında bulunmazsa muhtemelen enflasyona kadar çok sert bir yükseliş evresi daha gözlemleriz diye düşünüyorum. E, ama bunlar henüz spekülasyon. Önemli olan Fed'in ne yapacağını tahmin etmek değil. F E D hareketini yaptıktan sonra buna göre strateji geliştirmek arkadaşlar. Biz de bunu yapacağız her zaman olduğu gibi. Şimdilik sadece fikirlerimi belirttim.
E, bunun dışında F E D tarafı kesin bir karar verince asıl ayrıntı olarak o zaman konuşacağız. E, burada tekrardan bir uyarı geçmek istiyorum arkadaşlar. Burada borsa tarafı son zamanların en yüksek seviyelerine ulaştı R S I seviyesi olarak. Bu sebeple yetmiş sekiz yetmiş dokuz bölgelerinin şu anda tekrardan bir içeriye dönüş, yani bir temas hareketi buradaki on bir bin yedi yüze gelebilir. Dikkatli olun. E, Tondemark tarafında bakacak olursanız Tondemark sinyali de burada dokuz on saymış. on bir, on iki, on üç muhtemelen e, ya gece sularında ya da ikiden sonra saat gece ikiden sonra bir şöyle aşağı tekrar kafa indirmesi gelebilir. E, buna karşı hazırlıklı olun. Planınızı buna göre e, yorun arkadaşlar. E, bunun dışında biliyorsunuz kanalda bir e, çekiliş yapmıştık. Oradaki çekilişi arkadaşlar e, kazananlarını açıklayacağım. E, bir sonraki videoda açıklayacağım onu çünkü e, iki tane yapmaya karar verdim. Yine bu videonun altına da gelecek olan yorumlardan bir kişiye yine aynı şekilde elli dolar değerinde bir ödül göndereceğim. E, toplam iki kişiye göndermiş olacağım. İkisini aynı anda açıklamak istedim. Ona yarın e, birlikte çekilişi yapıp karar vereceğiz. Bu videonun altına da yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone olmak ve yorum yazmak geçerli şartlar. E, başka bir şey gerek yok. Bu tarz e, bir çekilişi iki tane yapmaya karar verdim. Birazcık artırdık. Şimdi e, bunun dışında bir de konuşmak istediğim bir diğer veri var arkadaşlar. Şöyle genel bir baktığınız zaman altcoin tarafına işte Matic'tir, Mana'dır, Atom'dur, Ada'dır, Avax'tır. E, bir tık böyle hafif sanki momentumlarını kaybetmiş gibiler değil mi? Hani çok daha sert ve güçlü yükselirlerken şimdi biraz daha böyle arkadan geliyorlar. Biraz daha e, buradaki flamalar aslına bakarsanız flamaya dönmüş durumda. Sert mumlar, e, yükselen flamalar yerine sert mum ve beraberine gelen düşen flamalara, düşen kamalara bıraktı. E, bu bizlere aslına bakarsanız şöyle bir şey anlatıyor. Bu arada Sandbox'ta da çok güzel bir e, destek bölgesine çekilmiş. Bunu da söylemek gerekiyor kısa vade için. E, tüm bu verilere baktığımız zaman buna biz, bize ne anlatıyor bu? Altcoin'lerde hala yatan çok önemli bir potansiyel var arkadaşlar. Ve bu potansiyeli değerlendirmek için altcoin videosu hazırlıyorum. E, yorumlarda yazmış olduğunuz altcoin'leri ekliyorum buna. Pek çok altcoin listeye eklendi. Güzel bir araştırma, arka plan araştırması yapıyorum. Bu sebeple video biraz gecikti. E, yarın bu video yayınlanacak. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın muhtemelen saat üç ya da dört sularında öğlen e, video yayına girecek. O video itibariyle de özellikle altcoin'lerde e, güzel şeyler bekliyorum. Şimdilik durumlar bu şekilde. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Kısa bir not daha vereyim arkadaşlar. E, biliyorsunuz işlemleri ben Quantfury'de yapıyorum. Burada herhangi bir işlem ücreti, komisyon yok. E, bu vesileyle hem hisse senetlerine hem kripto paralara burada e, işlemler açıp kapatıyorum. Bilen arkadaşlar vardır pek çok kişi ama yeni gelen arkadaşlar da bir göz atmalarını tavsiye ederim. Açıklama kısmındaki linkten tıklayarak e, platformu kullanabilir, yorumlarını, görüşlerini bana bildirebilirler. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.